Bazen bir oyunu çok sevmek istersin. Dersin ki bu ya abi benim oyunum bu. Sonra oynarsın, biraz daha oynarsın, daha da oynarsın ve Allah sizi kahretmesin diyerek kalkarsın oyundan. Lan bu oyun beni delirtti. Japon arkadaşlar beni delirtti. Ama her şey neyle başladı biliyor musunuz? Bir adamın videosuyla. Bir arkadaşımın önerdiği oyunla. Bir gün abi her şey çok güzeldi. Tanıtım için bir tane notebook geldi bana. O notebook'u aldım. Kutusunu açtım. Dedim ben bunda bir şeyler oynayayım. Öyle gelişi güzel oyunlar oynadım. Sistemi test ettim. Dedim bu notebook'u geri vermeden önce yeni bir şeyler de oynamam gerek. İşte tam o anda bir video gördüm. Video benim videom değildi. İsmini şimdi vermeyeceğim bir arkadaşımın videosuydu. En sevdiği iki bin yirmi oyunlarını anlatıyordu. Liste yapmıştı. Liste severdim. Bu yüzden de izledim. Ve tam o anda bir oyun gördüm. Oynamadığım bir oyundu bu. Videoyu çeken arkadaşım çok sevmişti bu oyunu. Çok güzel diyordu. Ballandıra ballandıra anlatıyordu. Dedim ne güzel. Ben bu oyunu oynarım. Zaten halihazırda oynayacak yeni şeyler arıyorum. Neden olmasın değil mi yani? İşte bu sözcüklerden on beş saat sonra kayış koptu. Hem o kayış kopmasının nedeni göreceksiniz hem de bir yüzleşmeyi göreceksiniz. Bu videomuzun konuğu Lenovo'nun güçlü oyuncu bilgisayarı Legion beş i. Tamam bebeğim, ağzıma kadar girme. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu konuğumuz Legion beş i güçlü bir işlemciye sahip. Kendisi onuncu nesil Intel Core i yedi işlemciye, on altı gigabayt RAM'e, bir terabayt hard diske ve beş yüz on iki gigabayt S S D'ye sahip. Tabi oyun deneyimini de oldukça iyi bir şekilde sunmak için Nvidia'nın R T X iki bin altmış ekran kartı var içerisinde. Şu gördüğümüz ekranımızda yüz kırk dört hertz bir ekran. Bu sayede oyunları akıcı bir şekilde ekranımızda görebiliyoruz. Tabi söz konusu notebook olduğu zaman soğutma da önemli şeylerden bir tanesi abi. Legion beş i'de Cold Front soğutma sistemi kullanılıyor bunun için. Bu soğutma sayesinde sistem kastıran oyunlarda bile notebook ısısını koruyabiliyor, performansını stabil şekilde devam ettirebiliyor. Yine Legion beşin içerisindeki yazılım sayesinde bu soğutmayı da ayarlayabiliyorsunuz Vantage yazılımı ile birlikte. Sadece o da değil abi, işlemcinizi böyle overclock yapabiliyorsunuz. Hızlı şarj özelliği var, onu açabiliyorsunuz. Hatta internet bağlantı hızınıza böyle boost katabiliyorsunuz. Dediğim gibi Lenovo Vantage uygulaması ile birlikte bunlara bakabiliyorsunuz. Teker teker ayarlayabiliyorsunuz. Notebook'umuz tasarım olarak oldukça hoş, oldukça şık. Güzel, sade bir dizaynı var. Işıklandırmaları var gördüğünüz gibi klavyesinin üzerinde efendim. Budur. Eğer notebook bakanlar varsa aranızda Legion beşi de değerlendirmeye alabileceğiniz ürünlerin arasında efendim. Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Arkadaşımın önerdiği oyun. Gelelim videosunda övüldüğünü görüp oynamaya karar verdiğim o oyuna. Aga o kadar sevmek istedim ki seni, o kadar zorladım ki kendimi ama olmuyor, deliriyorum ya. Şimdi bilen bilir abi, Japonların meşhur bir oyun serisi var. Adı da Yakuza. Bu seri böyle bin oyundur falan devam ediyor ve genel hatlarıyla da aynı kafada yapılan bir seri. Hikaye dışında her şeyi neredeyse aynı bırakıyorlar abi. Bak gezdiğin şehir bile aynı ya. Ana karakter aynı falan. Ulan karakteri anladım da aynı haritada geçen bin sekiz yüz elli iki tane oyun yapılır mı lan? Bu durumu bir batı oyununda falan görsek sallıyorum Assassin's Creed'de üçüncü oyunda vururlardı yapımcıları. Yeter lan aynı haritalardan bıktık derlerdi ama Japon olunca normal sayılıyor galiba. Neyse bu Yakuza yapımcıları Yakuza altı ile birlikte bu seriye son verdiler. Yani ana karakterin hikayesi bitti. Yeni bir şey yapacağız dediler. Gittiler Yakuza Like a Dragon adıyla bir oyun yaptılar. E aynı temelde bir oyun lan bu da. Tek farkı gerçek zamanlı dövüş yerine, normalde gerçek zamanlı dövüşler var bu seride, parti kontrol ettiğimiz sıra tabanlı bir dövüş sistemi gelmiş. Like a Dragon'la birlikte artık komut veriyorsun abi, karakter uyguluyor falan. Okey, büyük değişiklik ancak neden Yakuza abi? Neden adı görünüş falan aynı?
Neden abi sıfır bir şey yapmak bu kadar zor mu sizin için ya? Yani yarın bir gün bu adamlar futbol oyunu yapacak olsa adını Yakuza Football Player mı koyacak? Sıfırdan bir şey kurgulamaktan neden bu kadar korkuyorsunuz anlamıyorum. Siz psikopat mısınız? Neyse olay bu da değil abi. Şimdi bu Yakuza oyunlarının en büyük olayı hikayesi. Oynanış olarak eğlenceli olsalar da asıl vurucu noktaları hikaye anlatımını iyi yapmalarında yatar. Harbiden bu işin piri benim diyen oyuna taş çıkartacak ara sahneler, sunumlar barındırır. Parayı buraya gömerler. Özellikle Yakuza altı bu açıdan çok hoşuma gitmişti. Hikayenin içeriğini beğenmezsin, beğenirsin falan orasını bilemem. Ben teknik olarak başarılı bir anlatım olduğunu söylüyorum. Yakuza oyunlarını oynamamın temel sebebi, hatta Yakuza altıyı da sevmemin temel sebebi bu hikaye anlatımıydı. İşte Yakuza Like a Dragon'a da bundan dolayı bir şahlandım abi. Hikaye göreyim dedim. Ve ekstra olarak biliyorsunuz bu aralar sıra tabanlı savaş sistemi barındıran oyunlarla büyük bir ilişki içerisindeyim. Banner Saga, Divinity iki, Pillars of Eternity derken sıra tabanlı savaşın iti köpeği oldum yani. O yüzden Yakuza Like a Dragon'a da bir hevesle başladım. Dedim ya orada da sıra tabanlı savaş vardı diye. Ve ne yalan söyleyeyim, büyük gazla oturduğum oyunun başlangıcı aşırı zayıf geldi ya. Çünkü diğer sıra tabanlı oyunların aksine Yakuza'da tek kişi ilerliyorduk. Bakın sıra tabanlı savaşlar tek kişi yönetince bana keyifsiz geliyor. Yani tek bir adamla sıra tabanlı savaşa girdiğimde taktik kastığımı hissetmiyorum. Sırayla atak atak yapıp oynuyorum oyunu yani. Bu sıra tabanlı oynanışı nasıl keyfi grup yönetince ortaya çıkıyor. Biri alev atacak böyle, biri alan etkili vuruş yapacak falan ki zevk alasın. Başlarda abi tek kişi yönetmekten dolayı oynanış çok sıkıcı gelse de hikaye açılışı fena değildi. Yakuza serisinin olayı Japonya'daki mafya muhabbetleri üzerine kurulu. Yani temelde bir mafya hesaplaşması hikayesinin içerisindeyiz. Bu doğrultuda yönettiğimiz karakter bazı ciddi kararlar veriyor, bu kararları uyguluyor falan, sonrasında sonuçlarını görüyor. Yani ciddi bir hikaye var. Tabi bu ciddiyetin ağırlığını taşıyamayan pek çok sallapati olay da var. İnsanın canını sıkıyor hikayede. Misal karakterlerimizin bir mekana sızması gerekiyor. Pat iki saniyede sızacakları yerde iş buluyorlar. Hadi diyoruz tamam bu seferlik oluversin falan. Ondan sonra acaba başka bir yere sızmaları gerekiyor. Çat tekrar orada da iş buluyorlar. Ulan koskoca Japonya'da iş arayan bir siz mi kaldınız da her yere en ön sıradan işe giriyorsunuz? Hani ciddi bir hikaye kurgulamak isterken böyle detayları hiç düşünmemiş olmaları o hikayenin ciddiyetine de darbe vuruyor. Tamam hadi bunlara da çok takılmadık abi. Geçtik, olabilir. Fakat başka bir şey var, hiçbir şekilde anlam veremiyorum bu şeye. Bu Yakuza'nın hikayesi önemli dedim ya. Hep önemliydi. Bunda da önemli bak. Ama abicim çok garip bir hikaye anlatım şekli var bu Like a Dragon'ın ya. Yani aşırı garip ve anlayamıyorum. Gelin size de anlatayım, beraber anlayamayalım. Şimdi oyunda üç farklı hikaye anlatım tekniği var. İlk hikaye anlatım tekniği sinematik. Bayağı ara sahne. Size bir ara sahne gösteriyorlar, siz de izliyorsunuz. Gayet güzel, okey. Hatta ufak bir örnek izleyelim. Standart hikaye anlatım tekniği. İkinci hikaye tekniği ise geçilebilir diyaloglar. Karakterler yine seslendirmeli bir şekilde konuşuyorlar ancak pek fazla mimik animasyon falan yok. Karşılıklı konuşmalar var ve geçilebilen sahneler bunlar. Aslında Witcher üçte bol bol gördüğümüz sistem bu. Yine ufak bir örnek izleyelim.
次に見かけたらただじゃおかねえぞ。
Ve en son anlatım tekniği de seslendirme yok, sadece yazı var şeklinde. Karakterler böyle dümdüz duruyorlar. Altlarında bir yazı çıkıyor, siz onu okuyorsunuz ama seslendirme yok. Sadece yazı var. Yine bir örnek verelim.
Tek bir oyunda üç farklı hikaye sunum tekniği var. Olabilir abi, okey, ama benim anlamadığım ve aşırı saçma bulduğum şey bu üç tekniğin de arka arkaya geliyor olması. Abi bir ana göreve gidiyorsun, önce sinematik giriyor devreye bak, sonra bu geçilebilir konuşmalar geliyor, sonra da şu seslendirmesiz metinler geliyor. Ama neden? Neden tek bir olayı anlatırken bir anda üç sunum tekniği birden görüyoruz? Hani bak şöyle olsa anlayacağım. Misal ana görevler abi birinci teknikle gösteriliyor ara sahnelerle. Ana hikayeye gidiyorsan ara sahne izliyorsun falan. Yan görevler ikinci teknikle gösteriliyor. Okey, F'ten püften görevlerde üçüncü teknikle sunuluyor. Bunu anlarım. Ama ana hikayeye gidiyorsun, ana hikaye görevi yapıyorsun. Önce kaliteli ara sahneyle başlıyor. Sonra kalite bir tık düşüyor. İkinci anlatım tekniği geliyor. Sonra devam ediyor ve üçüncü teknik geliyor. Hadi bir ile iki okey ama üç niye var onu anlamıyorum. Niye seslendirmesi sunum var abi? Ya kardeşim bak, bu kadının bir seslendirme aktörü var değil mi? Bu kadın seslendirilmiş şekilde duyuluyor. Dinle abi.
どうこう言われる筋合いないんだよ。
Konuşuyor işte yani. Ses sanatçısının parası verilmiş, gelmiş, seslendirmiş bu karakteri. E arkadaş o zaman bu kadın için neden sessiz anlatım tercih ediyorsun ki? Yani niye seslendirilmemiş bir şekilde bu kadın bir şeyler söylüyor? Paranız mı çıkışmadı abi? Kadına iki diyalog fazla replik okutamadınız mı? Bana aşırı garip geliyor bu durum ya. Düşün, bir iş yapıyorsun, oyun yapıyorsun. Seslendirme aktörüne para veriyorsun, anlaşıyorsun onunla. Kadın geliyor, bin sayfa var burada, tamam mı? Okuyor bin sayfayı, iki cümleyi okutmuyorsun kadına. Niye? E neden? Hani niye yapıyorsun bunu? Yani iki cümleye param mı yetmedi? Hadi diyelim senaryonun o kısmı sonradan yazıldı ama öyle de değil abi. Net olarak yazılmış, belli yani senaryonun olduğu. Bu Japonları gerçekten anlayamıyorum ya. Fakat buna da okey bulan. Bak vallahi billahi bu da tamam. Okuruz abi yazıları, sıkıntı yok. Sessiz sessiz konuşsunlar. Normalde seslendirmesiz konuşmaların olduğu oyunlar bütçe çıkışmadığı için bunu yaparlar. Ama Yakuza'da öyle bir dert yok. Zaten parası verilmiş bir seslendirme sanatçısı var ulan orada. Neyse bak bir şey demiyorum, okey. Fakat oyunla ilgili en büyük problemim ilk kez denendiği sıra tabanlı dövüş sisteminin Divinity iki ve Pillars'taki keyiften sonra beni pek sarmaması. Çok tek düze geldi. Görüntü olarak güzel, oldukça hareketli bir savaş sistemi var fakat taktiksellik bakımından zayıf hissettim. Safi dövüşmesi keyif vermedi. Ama bu da tamam arkadaş, bu da tamam ya. Hadi buna da okeyim, lanet olsun ya. Bak bir yerde iş makinesiyle dövüşüyorsun. Şaka yapmıyorum ya. İş makinesiyle dövüşüyorsun ya. Abi iş makinesiyle dövüşmek nedir? Dalga mı geçiyorsunuz ya? Ama bu da tamam, buna da okeyim. Ancak bu iş makinesinin daha büyük haliyle ikinci kez dövüşmek, işte buna okey değilim dostum. Vallahi okey değilim ya. Üstelik bu dövüşün seviye olarak benden üstü olması ayrı bir can sıkıcı. Benim bu seviyeye çıkabilmek için karakterimin boş şeylerle kasmam gerekmesi falan yok abi. Yok. Lütfen istemiyorum. Bu makineyle dövüşmek iğrenç bir şey lan. Ya araç dövüyorum abim. Güzel Japon abim. Bana şu anda bir iş makinesi dövdürüyorsun ya. Sen gerçek misin? Sen abi iyi misin gerçekten? İnanamıyorum ya. Bir kere iş makinesi dövdürdün tamam dedik. Ulan ikinciye niye iş makinesi dövdürüyorsun bir daha? Buna kim güzel bir dövüş demiş ya? Kim zevk almış? Kim onay vermiş? Bu ne ya? Bir de muhteşem bölüm tasarımları var tabii. Bak Yakuza'nın açık dünyası gerçekten çok güzel bir açık dünya. Yani tasarım olarak, ambiyans olarak çok iyi.
Fakat bazı bölümleri var. İğrenç bir tasarıma sahip bu bölümler. Mesela şu koridor bölümleri, yani bir saat geziyorsun, gelen geçeni dövüyorsun ve tasarım yok, bir şey yok. İğrenç ya. bin dokuz yüz seksen beşte kalan görev tasarımı bunlar. Bak bak şu koridorlara bir bakar mısın ya? Şu detay yoksunu, hiçbir cazibesi olmayan tasarıma sahip koridorlarda aynı adamları dövüp durmak muhteşem bir şey ya. Muhteşem yani. Takdir ediyorum seni Japon abim. Tüm Yakuza oyunlarında illa böyle boş tasarımlı bir zindan kafası görevi olacak yani. Tam hikaye açıldı dedim. İkinci yarısında hikaye gerçekten de güzel açıldı bak. Tam gaza geldim. Sırf ana hikaye gitmek istiyorum dedim. Önüme seviyemin yetmediği bir iş makinesi çıkarttım. Bunu neden yaptın abi? on beş saat oynadığım oyunu saldım gittim. Neden ya? Çok üzdün beni güzel Japon abim ya. Hikayeyi bitirmek istiyordum oysa ki. Ancak bu iş burada bitmez. Bunun hesabı sorulacak. Şimdi ben bunun hesabını senden soramam abi. Sen kimsin lan dersin geçersin. Ancak bu oyunu övdüğü için aldığım kişiye bunun hesabını sorabilirim. Videosunu izleyip gaza geldiğim kişiye hesap sorma şansım var. Belki orada birileriniz de bana sallıyordur. Zamanında benim övdüğüm bir oyunu almışlardır, bana sövmek istemişlerdir ama sövmemişlerdir falan bilmiyorum ama seni anlıyorum dostum. Seni çok iyi anlıyorum. Belki sen bana bunun hesabını soramıyorsun ama ben bunun hesabını sorabilirim. Çünkü videosunu izleyip gaza geldiğim o kişiyi daha geçen gün video çektiğimiz Dost Kayaoğlu. Kanalın devamlı konuğu gibi oldu bu adam da ya. Abi kusura bakma devamlı çağırıyoruz ama bu hesabın sorumlusu sensin. Kardeşim selamun aleyküm. Ee, ben bir oyun aldım.
Aleykümselam.
Bu oyunda senin videonu izleyip gaza gelip aldım. Şimdi oyundan da memnun kalmadım. Yapımcısına da bir şey söyleyemediğim için sana geldim.
Ne, ben mi ödeyeyim parasını? Ne istiyorsun anlamadım yani.
Bir şekilde ya bana bu oyunu sevdireceksin kardeşim ya da başka bir şey yapacaksın yani. Ben anlamadım yani. Ben izledim, gaza geldim, sevdim, sinir oldum, çıktım. Yani ya
Anlat kardeş, nedir derdin? Evet dinliyorum, evet nedir derdin?
bu oyunda niye üç farklı sesten hikaye anlatım tekniği var anlamadım ben. Ara sahne giriyor, geçilebilir diyalog giriyor, sonra sırf metin geliyor. Ne bu?
Haklısın, bok gibi. Ben de nefret <laughs> ediyorum ondan. Yakuza Like a Dragon'ın en nefret ettiğim yönü olabilir o gerçekten. Sunum rezalet oyunda. Ben ondan bahsetmiştim zaten. Hı hı.
En büyük problemim şu oldu oyunla alakalı. E, grind yapmamı istiyor.
Hı.
Yani yan görev yapmamı istiyor.
Hı.
Mesela ben Yakuza'nın bir ton yan görevinden hoşlanmıyorum.
Evet.
Hani o kadar sevmiyorum cafcaflı şeyler. Uyuz oldum yani. Mesela iş makinesi çıktı bir yerde. Benim level, bu winch var ya yani.
Aynen aynen. Evet.
Delirtti beni. Bok gibi de boss fight yani. Niye öyle bir boss fight var onu da anlamadım. Zevkli mi o boss fight ya? Sen zevk aldın
Eee, level'ım e, hep oldukça yüksek olduğu için benim yani hiç zorlamadığı için bilmiyorum yani zevkli geliyor bana o tarz farklı farklı şeyler ama ben kasılmayı seven bir adamım genel olarak. Grind yapmayı da seven bir adamım.
mı? Okey.
Ben kastır, kastırdım yaptırım ama bir de şöyle bir şey var. Ya yan görevlerin verdiği ödüller beni mutlu ediyor bu oyunda. Ben onları Yakuza yan görevleri gerçekten çok kötüler bu arada. Bu oyunların, bu oyunlarınki de iyi demiyorum. Sadece verdiği ödüller doğrultusunda beni mutlu ettiği için yapmaya bir şevk ediyor. Ama kesinlikle yan görevlerin gene bütün Yakuza oyunlarında olduğu gibi sunumunun bayağı kötü olduğunu düşünüyorum. Yani bundan da bahsetmiş ama bahsetmedim. Bahsetmişimdir umarım. Bahsetmediysem çok kötü bir durumda, <laughs> duruma düşüyorum şu an.
Abiciğim <laughs> yani bunlardan bahsetmedim, patlattın beni yani.
<laughs>
<laughs> Yahu bir tane karakter geliyor, beş yüz sayfa konuşuyor. Bir de seslendirmesi yok zaten. Derdiniz e, şey yapayım diyesim geliyor yani. Ya, bölüm tasarımları da mesela açık dünyanın tasarımı güzel, bir şey demiyorum. Hani güzel, tamam, kamu. Ya anlamadığım şey şu. Şu dungeon bölümleri var ya Yakuza'da. Bir yere sokuyor seni. Böyle adam döve döve on kat geziyorsun, sallıyorum.
Aynen dümdüz değil mi?
beş kat geziyorsun.
Dümdüz dungeon böyle.
Dümdüz ya. Düm, bunda da koymuşlar. Allah'ım tiksindim ya. Bir saat boyunca dungeon'da dümdüz simsiyah bir koridorda git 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 bitmiyor orada lanet olası yani. Ya hiç kimse bu adama demiyor mu? Bak birader bunu yapıyorsun ama bunu biz bin dokuz yüz seksen ikide yaptık en son. Artık bunu yapmıyorlar. Bunu demiyorlar mı ya? Bunu var ya Batılılar, Batılılar yapsa topuklarına sıkarlar, topuklarına.
Abi sen Final Fantasy yedi Remake'i beğenmedin mi ya?
Beğendim evet.
Oğlum o oyunun tamamı dümdüz lan, bir koridorda tüm oyun ya. Harita dizaynı hani bırak dungeon'ı, tüm oyun koridorda anasını satayım ya.
Ama en azından ben koridora karşı değilim. En azından bir değişiklik olsun ya. Hani bir hareketlensin, bir grafiklerde bir şey olsun. Görsel olarak baktığımda içim açılsın, farklı bir estetik olsun, farklı bir şey olsun falan. Öyle bir şey de yok ki. Simsiyah koridorda koşuyorsun yani. Final Fantasy'de en azından bakınca içim açılıyordu yani. Bunda hapsettiler bizi odaya, gittik.
İyi, evet. Yeraltı dungeonları Yakuza Like a Dragon'da yeraltı dungeonları full senin dediğin gibi böyle bir kanalizasyon. Hapten kapkaranlık ve dümdüz gidiyorsun sadece.
Delirtti ya.
Ama çok fazla yapmak zorunda değilsin oyunda. Ya bir ya da iki kere hikayede karşına çıkıyor.
Değilsin evet.
Yanlış hatırlamıyorsam. Ya bir ya iki kere hikayede karşına çıkıyor. Benim sevdiğim hiçbir şey sanki daha gelemedik gibi hissediyorum ama böyle.
Hmm.
<chuckles>
<laughs> Senin sevdiğin şeyi de aslında biliyorum ben. Sen savaş sistemini çok sevdin oyunla alakalı.
Evet.
Parti sistemini çok sevdin. Ben o kısmı o kadar sevemedim. O yüzden senden şöyle bir ricam olacak. Ee, yakın zamanda C R P G oynayacak mısın bilmiyorum. Divinity iki oynamak gibi planın var mı bilmiyorum. Ee, ama olursa oynayıp mesela Yakuza ile olan karşılaştırmanı çok merak ederim, onu söyleyeyim. Yani batılı sıra tabanlı savaş sistemi ile Japonların sıra tabanlı savaş sistemi arasında bence çok büyük fark var yaklaşım açısından.
Hmm.
Ee, beni mesela sarmadı Divinity'den sonra Yakuza'nın savaş sistemi.
Divinity'nin şeyini görmedim bile gerçekten. Yani oynanış videosu bile seyretmedim. O yüzden savaş sistemi nasıl bilmiyorum.
Bu ne gibi biliyor musun? Ben Sekiro'yu oynadıktan sonra Star Wars Jedi Fallen Order aynı gelmez diyordun ya.
Hmm.
Tam değil, biraz ona benzet, biraz ona benzetiyorum yani aradaki karşılaştırmayı ama bakalım bir bak da şey yap.
Onun gibi mi olacak diyorsun? Hadi bakalım. Ne istiyorsun sen?
Teşekkürler.
Para iadesi mi istiyorsun? Onu söyle. <chuckles>